Sigarayı bırakmanın kolay yoluna hoş geldiniz. İsmim Emre Üstünuçar. Bugün sigara içenlerin en güçlü 7 bırakma korkusunu konuşacağız. Sigara içenler bırakmaktan neden korkarlar? 2004 yılından beri on binlerce sigara içicisiyle çalıştım. Ve eski bir içici olarak ve bir sigara bırakma terapisti olarak şunu rahatlıkla söyleyebilirim. Her içici sigaradan kurtulmak ister. Hepsi. Ben çok seviyorum, hayatta bırakmayı düşünmüyorum diyenler bile. Fakat her içici sigarayı bırakmaktan korkar. Her içicinin en son duymak istediği iki kelime nedir biliyor musunuz? Son sigara. Sonuncu sigarayı söndürdükten sonra hayatın cehenneme dönmesinden korkarlar. Sonuncu sigara her içicinin kabusudur. Bana diyebilirsiniz ki ya Emre, insan sigarayı bırakmaktan hiç korkar mı? Bu kadar zararlı bir şeyi bırakmaktan niye korksunlar ki? Evet, çok haklısınız. Mantıkla bakınca bu kadar zararlı bir şeyi bırakmaktan korkacak ne olabilir ki? Ama sigara bir madde bağımlılığıdır ve madde bağımlılıklarında mantık izne çıkar. Gelin size tecrübelerim doğrultusunda sigara içenlerin bırakmayı ertelemelerine sebep olan en güçlü 7 bırakma korkusunu anlatayım. Ya başarısız olursam korkusu. Ya bırakamazsam, ya başarısız olursam ben ne yaparım? Pek çok içicinin arkasına saklandığı korkulardan biridir. Doğru, kimse başarısız olmak istemez. Sigarayı yanlış bırakanlar başarısız olurlar. Ama aslında ortada bir başarısızlık yoktur. Başarısızlık korkusundan kurtulmanın en etkili yolu bakış açısını düzeltmektir. Her bırakma deneyimi iyi bir tecrübedir sadece. Neyin işe yarayıp neyin işe yaramadığını öğrenirsiniz. Yani daha önce 5 kez bıraktıysanız ve tekrar başladıysanız aslında 5 kez başarısız olmadınız. 5 kez ne yapmanız ve ne yapmamanız gerektiğini öğrendiniz. 6. bırakmanızdaki kurtulma şansınızı arttırdınız, o kadar. Ha bu arada 5 kez demem sigara ancak 5. seferde bırakılır diye anlaşılmasın. Nasıl bırakacağını öğrenerek ilk seferde de kurtulabilir insan. Ya çok kilo alırsam korkusu. Bırakanların büyük bir kısmı kilo alırlar, doğru. Fakat sigara bırakmak kilo aldırdığı için değil, yanlış bıraktıkları için kilo alırlar. Tat ve koku duyuları düzelmeye başlanınca yenen yemekler daha lezzetli gelebilir. Ama bu çok büyük bir kilo sorunu yaratmaz. Bırakınca kilo almak zorunda değilsiniz. Eğer yanlış bırakırsak yerine yemek koyarız. Aklımıza her sigara geldiğinde ağzımıza bir şeyler atarız. Yani daha çok yeriz.
İşte daha çok yediğimiz için kilo alırız, sigarayı bıraktığımız için değil. Halbuki sigaradan kurtulunca enerjimiz ve zamanımız artar. İçiciyken yapamadığımız sporlarımıza dönebiliriz, yürüyüşlerimize başlayabiliriz. Ama kilo almamak için en önemlisi sigarayı doğru bırakmayı öğrenmektir. Böylece yerine yemek koymazsınız ve kilo almazsınız. Ya dayanılmaz bir boşluk kalırsa korkusu en büyük korkulardan biridir. Bırakınca bir eksiklik ve boşluk kalmasından çok korkulur. Sigarayı irade gücüyle bırakınca, yani psikolojik bağımlılığı bitirmeden bırakınca gerçekten bir boşluk ve eksiklik duygusu hissedilir. Normalde içilen anlarda bıraktıktan sonra akla sigara gelmeye devam eder. Ve hiç içmiyor olmak o sırada bırakmış kişiye bir boşluk, bir eksiklik hissettirir. Halbuki bu boşluk duygusunu bırakmak yaratmaz, bunca sene içmiş olmak yaratır. Ve bu boşluk duygusunun ilacı sigara içmek değildir. Rahat olun, sigarayı doğru bırakmayı öğrenirseniz bu boşluk diye adlandırdığınız anlar özgürlüğünüzü kutlama anlarına dönüşür. Ya çok zorlanırsam ve özlersem korkusu. Son sigarayı söndürdüğü andan itibaren çok zor olacağından korkulur. Ve aslında evet, sigarayı yanlış bırakanlar için çok zordur. Hep yokuş yukarı gitmek gibidir. Sanki iftarı gelmeyen bir oruçlu olma hali gibidir. Yas tutulur, giderek özlem büyür. Fakat altını çiziyorum, bırakmak zor olduğu için zorlanılmaz. Sigarayı yanlış bırakınca zorlanılır. Hiç zorlanmadan, özlemeden, yas tutmadan mutlu ve özgür bir içmeyen olmayı öğrenebilirsiniz. Her içici sigaradan kolayca ve keyifle kurtulabilir. Bu korkunuzdan kurtulmanın yolu önce kafada bitirmeyi öğrenmek, sonra sigarayı bırakmaktır. Ya içen arkadaşlarımı kaybedersem korkusu. Arkadaşları sigara içmeye devam edenler sigarayı bırakınca arkadaşlarıyla vakit geçirememekten korkarlar. Fakat sigarayı bırakınca gerçekte hem hiçbir arkadaşımızı kaybetmeyiz hem de yeni arkadaşlar bile kazanabiliriz. İçenler genelde sigara içenlerle beraber olurlar. Çünkü içmeyenlerin yanında tek içici olmayı sevmezler. Sigaradan kurtulunca sigara içmeyen insanlarla da daha çok ve daha rahat vakit geçirebiliriz. Sigara içen arkadaşlarınız sizi siz olduğunuz için seviyorlar. Saat başı kendinizi zehirlediğiniz için değil, rahat olun, tüm arkadaşlarınızla arkadaş kalmaya devam edebileceksiniz. Üstelik yeni arkadaşlarınız da olacak. Ya içmeyince çok stresli olursam korkusu? Yanlış bırakanlar bıraktıktan sonra ekstra gergin ve stresli olurlar. Bu yüzden bırakmaktan korkarlar. Çünkü hiç kimse hayatına ekstra bir gerginlik ve stres sokmak istemez. Fakat sigarayı bırakmak insanı daha stresli ve gergin yapmaz. Sigarayı yanlış bırakmak insanı daha stresli ve gergin yapar.
Üstelik pek çok araştırma bize sigarayı bırakanların içmeye devam edenlerden daha az stres, anksiyete ve depresyon yaşadıklarını gösterir. Hatta aynı araştırma sigara bırakmanın antidepresan kadar ya da daha etkili olduğunu göstermiştir. Bu korkudan kurtulmanın yolu da kafada bitirmeyi öğrenip sonra bırakmaktır. Ya hayattan keyif alamazsam korkusu en büyük korkulardan biridir. Keyifli anlarda ne yapacağım? Güzel bir yemekten sonra bir tatilde, keyifli bir sohbet ortamında hayattan keyif alamayacağım korkusu yüzünden bırakmaktan çok çekinilir. Halbuki bu korku da yersizdir. Çünkü sigara hayatı daha keyifli yapmaz. Hayatın keyifli anlarını taçlandırmaz. Sigara sadece bir madde bağımlılığıdır, o kadar. Üstelik hayatın bütün keyiflerini eksik yaşatır. Örneğin tat ve koku duyularımızı köreltir, yediklerimizden içtiklerimizden alabileceğimiz keyfi almamızı önler. Sigarayı doğru bırakmayı öğrenenler, sigarasız hayatlarının çok daha keyifli ve lezzetli olduğunu itiraf ederler. Ve çoğunun en büyük pişmanlığı keşke daha önce kurtulsaymışım olur. Son olarak sevgili içiciler, fark etmenizi istediğim çok önemli bir nokta daha var. Bu korkulardan kurtulmanın yolu sigara içmeye devam etmek değildir. Bırakmayı ertelemek bu korkuları bitirmez, büyütür. Bu korkulardan kurtulmanın tek yolu sigarayı kafanızda bitirmenin yolunu öğrenmek, sonra sigarayı bırakmaktır. O zaman bu korktuklarınızın hiçbirini yaşamazsınız. Bir sonraki bölümde buluşana kadar mutlu yaşayın, sağlıklı yaşayın, huzurlu yaşayın ve iyi yaşayın. Yani lütfen o çubuklardan uzak yaşayın.